Arkadaşlar bugün sizlerle beraber küçük kendi yaptığım ekipmanlarımı göstereceğim. Şurada bu arada sizlerle beraber bir tane mikrofon yapımı yapacağız. Şöyle arkadaşlar size şöyle bir tane şey lazım. Nerede? Bu ne ya? İşte böyle bir folyo işte. Folyo şeyi lazım. Bir de şöyle böyle bir tane kamera kalem kutusu lazım. Ya bu kalem kutusunu ne yapıyoruz? Şöyle ayağa kalkayım. Böyle. Şunu şöyle geliyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bakın şimdi. Bu sesim. Böyle bir sesim var. Bakın şimdi arkadaşlar. Biraz daha kalın oldum. Hatta kendimi göstereceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar bakın şimdi deniyoruz. Evet. Hiçbir hile yok. Bluetooth'lar falan bir şey açmadım. Tamamen kendi yaptığımla. Bunu şimdi nereye koyacağız? Ay yoruldum. Sabahtan beri bunları yapıyoruz. Evet. Koyalım. Son hali de şöyle bir şey. Bundan arkadaşlar size bir tane daha lazım. Eğer arkadaşlar diyelim video çekiyorsunuz. Bu arada efsane klavye. Ha, arkadaşlar aslında böyle bir video çekeceğim. Efsane klavye vs çöp klavye. Ya şimdi bu çöp klavyem. Bok gibi. Bu ise bebek klavyem ve bebek mouse'um. Bu da televizyon. Televizyona bağlı oynuyorum ben. Şimdi mikrofonu bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar şimdi böyleyim ya. Evet şimdi böyleyim. Bekleyin. Evet.
Sadece monitör gibi olan iMac. Bu da 4000 liralık bilgisayar, Apple'ın ürünü. Ve benim eski kasa var. Hani şu an yeni kasa aldım ya.
Neyse arkadaşlar. Size ufak mikrofonumla veda ediyorum. Ki bu arada kendim yaptım tamamen. Evet. Şimdi hemen şunu şöyle bağlayalım tekrardan. Şöyle.
Ama arkadaşlar ben tabi böyle kullanacağım zaman bir yere koyuyorum. Evet arkadaşlar şey yaparken şöyle yapacağım artık videolarımda. Aslında birazcık sizlerle oyun oynayalım, dur. Bekleyin diyeceğim de şimdi. Ne zahmet lan sizi de alayım, ne olacak? Şöyle bir çöp kutusu lazım. Ama gerçek değil tabii şöyle. Ufak tahtamızı çıkaralım. Şunu koy. Ben şöyle şuradan kılıf çıkardım. Kılıf çıkardık. Şöyle koyalım. Bir tane video açalım lan. Şurada şeyimiz var. Evet. Şimdi mikrofonla konuşuyorum. Bu ne lan? PC'de PC4 oynamak. Ne alaka lan? Evet, birazcık şöyle birazcık video izleyelim.
Evet. Evet. Bugün çok önemli bir gün. Kıyafetimden de anlayacağınız üzere. Bugün arkadaşlar size muhteşem bir şey duyurmak istiyorum. Bilgisayar oyunumuz çıkıyor. Steam'de 8 Haziran akşamı saat 8'de 8 TL fiyattan %20 indirimle 6 TL fiyatıyla Steam'de tüm dünyada satışa çıkacak.